Merhabalar sevgili seyirciler. Evet, Antalya Akdeniz'in incisi, turizminde en popüler olduğu ve otellerinin de eşsiz güzellikte olduğu bir şehir. Dünyanın buluştuğu yerdeyiz. Evet, yanımızda da tüm otellerin genel müdürlerinin derneğinin başkanı, POYD'un başkanı Sayın Ülkay Atmaca var. Atmaca var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor bu sene turizm? Artık turizmin ortalarında biraz bir tık geçtik. Bu zamana kadar nasıl geçti?
Aslında yıla çok iyi başlamıştık. Yani amacımız 2019'un Türkiye'deki tüm zamanların en iyi yılı olan 2019'u yakalamaktı ama hiç beklemedik bir anda ortaya çıkan ve hala devam eden Rusya-Ukrayna savaşı bütün hesapları alt üst etti. Çünkü 2022 yılı için Antalya yaklaşık 6-7 milyonluk bir Rus turist ve 1-1,5 milyonluk da bir Ukrayna turist bekleniyordu. Savaş çıkınca özellikle ambargo, uçak ambargosu nedeniyle bir anda bu en iyi iki pazarımız birden durdu. Bunun akabinde işte sektörün tüm paydaşları, başta Turizm Geliştirme Ajansı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, biz otel yöneticileri el ele verip bir tanıtım atağına girdik. Haziran'dan beri de özellikle okulların kapanması, hem iç pazarda okulların kapanması birlikte hem de Kurban Bayramı 9 günlük tatil ilan edilmesinden sonra iyi bir ivme yakaladık. Zaten şu an yüksek sezon. Bugün 9 Ağustos itibariyle Antalya'nın neredeyse tamamı dolu diyebiliriz. Önümüzdeki dönemde iyi gözüküyor. Yani Ağustos, Eylül, Ağustos'un geri kalan kısmı Eylül, Ekim'de gayet iyi. Hatta sezonun uzaması bile çok şaşırtıcı olmaz.
Sezon uzarsa, gelenler devam ederse şaşırmayız diyorsunuz. Peki biz ilk başta Ukrayna Savaşı bizi bayağı bir etkiler diye bir endişe içerisindeydi Türkiye. Bu endişeyi kapatan hani Ruslar geldi gördüğüm kadarıyla. Avrupa'daki turizm, yani Avrupa'daki vatandaşlarımız da tamamı geldi mi, katıldı mı?
Yani şöyle söyleyebilirim. Polonya'da çok ciddi bir artış var. İngiltere'de çok ciddi bir artış var. Avrupa ülkelerinde çok ciddi bir artış söz konusu. Orta Doğu şu an son 2 yıldır direkt uçuşlar olması nedeniyle Antalya'da çok popüler bir destinasyon haline geldi. Son 20-25 gündür de Rusya'daki uçak sayıları epeyce yükseldi. Günlük şu an 60 ila 80 uçak geliyor Rusya'dan. Bütün bunlar bir araya geldi. Dediğim gibi Haziran 15 itibariyle Antalya'da çok büyük doluluklara ulaştık ve böyle de devam ediyor.
Peki bizi tercih etmelerinin sebebi neye bağlarız? Türkiye bir pandemiyi atlattı ve çok başarıyla atlattı. Tüm dünyadaki ülkelere nazaran biz burada gerek teknik cihazlarla olsun, bakımlarıyla olsun, gerek tedbirleriyle olsun Dünyadaki tüm ülkelere nazaran çok daha iyi başardık bu konuda. Halkımız da çok buna uyum sağladı. Bunu yani siz burada turistlerle görüşüyorsunuz, görüyorsunuz. Kendi ülkelerinde çok sıkıntı çekti. Bilhassa İngiltere bu konuda. Avrupa'da, Almanya'da aynı şekilde. Nasıl karşılıyorlar? Bizi güvenli mi buluyorlar?
Pandeminin başlamasıyla birlikte ortaya güvenli turizm sertifikası diye bir sertifikasyon programı çıktı. Bu dünyaya örnek oldu. 2020'de bu şehre gelen 3,5 milyon turist çok mutlu, daha da önemlisi çok sağlıklı gitti. Geçen yıl bu şehre yine gelen 9 milyon turist güvenli, huzurlu ve sıhhatli döndü ülkesine. En büyük avantajlarımızdan bir tanesi buydu. Çünkü pandemide hakikaten şöyle bir gözünüzü kapatırsanız ülkemizin tamamı da böyle bir saçma sapan şeyler yaşamadık.
Bu büyük reklam oldu.
O İtalya'daki, Fransa'daki insanlar sokaklarda ölmedi. Yani bizim hiçbir otelimizde çok fazla mesela çok genç arkadaşlarımızı kaybettik. Bir otelci, bir acentacı ama otelimizde çok büyük vakalar yaşamadık. Ne personelimizde ne gelen misafirlerde. Birincisi buydu. İkincisi de Antalya hakikaten turizmin başkenti. Çünkü Antalya'da 500'den fazla 5 yıldız otel ve tatil köyü var. Dolayısıyla bu şehrin içinde her bütçeye uygun, her bütçeye uygun tatil yapabileceğiniz ürün var elimizde. O yüzden bir de dediğim gibi 2020 ve 2021'de yaptığımız tanıtımlar ve doğru servis, doğru hizmet, ürün çeşitliliği bu başarıya getirdi.
Peki siz hizmeti çok iyi verdiniz. Ürün gamını da çok iyi koydunuz. Ama gelelim işletmenin kar etmesi. Malum ekonomi Türkiye'de değil sadece dünyada da aynı şekilde yüksek bazda. Bu ekonomik anlamda sizleri çok etkiledi mi?
Yani 2020'de öncelik para kazanmaktan ziyade, çünkü hatırlarsanız Mart sonu itibariyle Antalya'daki tesislerin tamamı kapalı kalmıştı. Bir tane Belek'te, bir tane şehir merkezinde bir otelimiz açıktı. Bunun dışındaki bütün tesislerimiz açıktı. Haziran'daki normalleşme süreciyle birlikte önce otellerimizi açmak istedik ki bunu da başardık. 2020'de 2020'nin zararını karşılamak değil ama idare eder bir duruma gelmiştik. Bu sene de şu an an itibariyle iyi bir sezon geçiriyoruz. Evet, fiyatlar çok arttı. Özellikle personel giderlerimiz, enerji giderlerimiz, mutfaktaki giderlerimiz, bardaki giderlerimiz çok yükseldi ama dediğim gibi şu an önemli olan pandemiden kuvvetli çıkıp hemen dibimize devam eden savaşa rağmen bu dolulukları yakalamak büyük başarı oldu.
Siz de bunlara rağmen mücadele ediyorsunuz. Bu zamlara, bu ekonominin darlığına, zorluğuna rağmen. Çünkü anlaşıyorsunuz, müşteri alıyorsunuz, ona göre kostunuzu, ona göre alışverişinizi yapıyorsunuz. Ama ikinci bir müşteri geldiğinde fiyatlar farklılaşabiliyor. Ulaşım, iletişim, her şey pahalılaşıyor. Dediğiniz gibi bilhassa enerji çok inanılmaz derecede zamlandı. Bunlara iyi göğüs geriyorsunuz. Bu çok önemli. Bir de en büyük sıkıntıyı personel bulmakta çekildi. Çünkü bu turizm dağılınca, pandemi döneminde sıkıntılar yaşanınca bunu nasıl çözdünüz bu sene?
Şimdi aslında çok çok çözülmüş bir sorun değil.
Yetişmiş eleman.
Bu sadece dünün bugünün değil, yıllardır devam eden bir sorundu. Çünkü Aslında şöyle bir gerçek var. Dünyanın hiçbir yerinde 12 ay yüksek sezonda bir şey yok. Her turizm destinasyonunun bir yüksek sezonu var, bir düşük sezonu var. Mesela şu an Mısır'ın düşük sezonu ama Ekim'de Mısır yüksek sezona başlıyor. İnsanlara 12 ay iş veremediğimiz için de insanlar önce 2016'daki uçak krizi, sonra akabinde pandemi, pandemi bittikten sonraki otellerin geç açılıp erken kapanması, bütün bu nedenler bir araya geldiğinde de ortaya yeni çıkan iş kolları da bir araya gelince sektörden evet çok kalifiye personeli kaybettik. Şimdi sezonu uzatıp kamu, özel sektör bir araya gelip bu insanları tekrar sezona kazandırmamız lazım. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Ne kadar başarılı oluruz bilemiyorum ama özellikle pandemi döneminde kaybettiğimiz, başka sektörler gitmiş olan, geçinemediği için geldiği şehre, köye dönen arkadaşlarımız olsun. Bunları bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Çünkü personelin en büyük kaynağı bir turist, ikisi de personel. Çünkü bu işin olmazsa olmazı personel. Kalifiye personel.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için. Yine söylemek istediğiniz bir şey var mı turizm adına son olarak?
Şimdi 2 ay sonra erken rezervasyon başlayacak. Biz ülke olarak hep tatilin pahalı olduğunu söylüyoruz. Ama biz tatilimizi kıştan planlarsak, kıştan tatilimizi satın alırsak yazın ortasında çok ekonomik tatil yapabiliriz. O yüzden mutlaka erken rezervasyon kampanyaları kaçırmamanızı tavsiye ederim tüketicilere.
Reklamlarda da zaten bol bol çıkıyor, söylüyorlar. Evet efendim, Antalya'da POYD'un başkanı Sayın Ülkay Atmaca ile birlikteydik. Başkan sorularımıza cevap verdi. Şöyle bir toparlayacak olursak turizm şimdilik iyi, gayet güzel gidiyor. Çok da iyi olmasa da evet, personel sıkıntısı hali hazırda yine var olduğu belirleniyor. Çünkü sezonluk iş çalışıyor, herkes 12 ay iş istiyor haklı olarak. O yüzden biraz da insanımızın da bu anlamda turizmi tercih etmemesi çok da hani normal geliyor ama Ülkay Bey işte inşallah eğitimler vererek 12 ayda turizme açık kalmaya çalışırsa oteller, bu pazarı da Antalya'da oluşturursak çok çok daha güzel olacak diyoruz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.